Selam herkese. Yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Biz çocukları aldık. Şimdi Bursa'nın Luna Parkı'na gidiyoruz.
Anneanne, bunun ayağı kanıyor.
Bayağıdır hiç gitmemiştik. Anneciğim söyleme, gösterme, öyle bir şey varsa da belki biz bakarız.
Neresi ama? Yok yok, yara olmuş sadece, kanamıyor.
<laughs> Çocuklar şimdi bir şey görse de çok tuttururlar.
Ama kırmızı kırmızı.
Şimdi gidiyoruz Luna Park'a.
Yara olmuş yara.
Çocukları güzelce eğlendireceğiz. Zaten sözüm vardı benim, sizi Luna Park'a götüreceğim demiştim. Şimdi güzel bir gün olur bizim için. Annem de yanımda. Annemle ikimiz zaten 3 çocuğu aldık. Cesaret ettik. <laughs> Büyük cesaret bizim için.
Evet, üç çocuklar.
Gidiyoruz, bence çok eğleniriz.
Eğleniriz eğleniriz.
Annemle gözlüklerimiz pek. Güzelliğimi annemden aldım arkadaşlar. Teşekkürler. Evet gidiyoruz, gidince. Evet arkadaşlar, Kültür Park'a geldik. Şöyle bir ters ev var ve benim bayağı hoşuma gitti. Şimdi bir fotoğrafını çekeceğim hatta. Güzel gözüküyor.
Hadi bak burada şey, böyle üstten gezmeli oyun şeyleri var.
Ha evet. Eksen gibi değil mi? Ay anne, anne başıma galiba 2 dakikada güneş geçti benim. Başıma beraber ağrı girdi.
Şimdi gölgeye geldik. <laughs> Yok yok bak açıldı açıldı, gölge burası bura.
Çocuklar buradan. Yani arkadaşlar 2 dakikada falan başıma güneş geçti herhalde. Çünkü şu an başım ağrıyor.
Çok güzel güneş var.
Gerçekten başıma inanılmaz bir ağrı girdi.
Yalnız Luna Park gerçekten çok fazla güneş altı.
Şaşırdım kaldım şu an. Çok güneş dediğim gibi orada şey yapmayalım. Biraz bekleyelim. Bir şeyler yiyelim, öyle geçelim. Baksana sadece güneş. Gelin yanımızdan.
Ha?
Ay arkadaşlar vallahi çok fena.
Bak şurada Ece Bahçe var ama.
Girebilir bir bakın, baksana çalışmıyor hiçbirisi.
Evet. Evet ya. Ama karanlığa kadar da duramayacağız her halükarda.
Anne tamam da bir esinti başlasın saat 5'ten sonra 6 gibi daha rahat olacak.
Tamam. Önce bir şeyler yiyelim hadi çocuklar. Daha açılmamış Luna Park.
He.
He canım.
Efendim Aden.
Ve bak açılmış mı?
Bak çalışmıyor anneannem.
Hayır bak çalışmıyorlar şu an.
Gel şimdi bir şeyler yiyelim onlar çalışana.
Bir şeyler yiyelim bekle. Adem benim burada çok küçükken fotoğrafım var. Seni de çekelim mi? Poz ver bakayım Aliye. Ay bana poz ver. Hadi Adem sen de buraya.
Buradan sakın inme.
Serdar bak ne tepede bayrağı. Ha bu tepede.
Ha. Evet.
Öyle onun altına evler yapmışlar.
Anne. Çok kötüyüm ben şu an. Baksana şuna gölgelik yapmışlar. İsterseniz bineriz.
Güneş daha da isterlerse binerim. Bineriz onu.
Anne
Ha?
Yemekten sonra
Yemek yiyelim.
olabilir.
Zaten benim de karnıma çok.
Ya ben ne güzel ya. Şu Altın Ceylan'ı seviyordum çok ya. Buradan her gün geçiyordum.
Altın ceylan mı?
Hele karda falan.
Altın ceylan çok düştü deme ay Allah.
Sonbaharda çok güzel oluyordu.
Vardır gene. Yok mu?
Yani yıllar önce kalktı diye biliyorum.
Burası çok eskiden.
Bak ne güzel bir şey. Değil mi?
Yok yani.
Hadi yürü anam.
Burası yeni gelmiş.
Şu çoraplar çok moda oldu.
Ben buraya geldim ama buralar yeni gelmiş. Gerçekten de yeni.
Buradan gel.
En sonunda kalbimin kapattın. Evet geldik. Melek bana kart verdi bu arada. İçinde var biraz dedi.
Burada olmaz ki o.
Buranın kartıymış.
Altın var. Yani başka yerlere gidiyor. Evet.
Duru. Nereye gitti anne abla? <laughs> Yiyeceğim seni.
Doğru
Evet. Adem böyle gel. Adem böyle gel. Git yaklaşma oraya.
Bilmiyorum nereden böyle.
Bir gün sizi daha çok hızlı.
Şimdi arkadaşlar dönme dolabı bindik. Şöyle klimalı bayağı büyük bir dönme dolabı. Duru biraz korktu.
Bak bak ablaya bay bay yap. Bak bay bay.
Şöyle göster. Duru biraz korktu.
Hem ağlıyor hem bay bay yapıyor ya.
Şöyle.
Bak abla arkasına bakıyor bak.
Hayır teyzem korkma.
Alınıyor.
Ama Duru bak sallanmıyor bak.
Benim de.
Duru hiç sallanmıyor. Baksana çok güzel. Bak sallanmıyor bak.
Oha! Ona şuraya bak.
Trene bak trene.
Adem de korktu. Korktun mu Adem?
Ay çok güzel.
Ben istemedim bu da.
<laughs>
Ben hiç sevmedim bunu da.
Benim de var.
Bunu da mı hiç sevmedin?
Sen bağırma.
Ben hiç sevmedim bunu da.
<laughs>
Bunu da mı hiç sevmedin sen? Baksana bak bak bak.
Anneanne.
Heh.
Bak canlı yayın şekiller.
Daha çok yükseğe çıkacağız. Yok diyor onlar kuş köpeği.
Daha yarısı değil bu, yarısı da. Baksanıza aşağı çok çok yüksekteyiz şu an.
Ay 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 manzaraya bak. Aliye şu yana manzaraya bak.
Çok güzel.
Ay. Aa.
Anne ne oluyor? Manyak.
Ay ay Uludağ'ın tepesine çıktık.
Aa çok güzel ama çok pis ya.
Çok güzel.
Keşke temizlenmiş olsa.
Ay aşağılara da bakın çok güzel. Yıkayabilirler aslında da. Duru çok güzel değil mi?
Anneanne ben.
Daha da çıkıyoruz. Şimdi en tepeye çıkacağız.
YouTube atacağım.
Bak buradan. Hadi birbirinizden kaçın.
<laughs> Kızım bu canavar.
Hadi kaç, hadi kaç, hadi kaç. Hadi kaç.
Alya geri çevir, geri hadi.
Hadi geri geri geri.
Çok çevirin, çok çevirin direksiyonu hadi. Anne çişi gelmiş, çişi gelmiş. Anne koş. Anne burası tuvalet, burası.
Selda al.
Tamam hadi git, bırak bırak hadi.
Çantalar orada. Koş koş koş.
Burada çocukları çekiyorum, bir yandan Duru bağırıyor. Çişim, çişim, çişim. <laughs> Duru'yu yeniden şeye alıştırıyoruz, çişe alıştırıyoruz da. <laughs> Altı bağlıyı çok tembihledik evde. Çişin gelirse söyle diye çocuk da bağırıyor. Çişim, çişim. Evet arkadaşlar. Evet, evet ne ya? Evet arkadaşlar. Eve geldik. Bütün çocuklara duş aldırdım. Bugün o kadar yorgunduk ki size anlatamam. Şimdi İnci ile FaceTime yapıyoruz. İnci benim bir yıldır tanıdığım bir arkadaşım. İnanılmaz bir fal bakıyor kızlar, size anlatamam. İnanılmaz bir fal bakıyor. İşte tarot. Neler yapıyordun İnci? Tarot bakıyorsun.
Atina, su falı, daire Tarotları.
Ben seni kahve falıyla tanıdım zaten ve inanılmaz yani ne dese birebir direkt inanılmaz yani direkt çıktı her zaman.
Evet.
Ve bugün de dedim ki gel dedim bana bir tane tarot bak dedim. Yani birkaç işle ilgili almak istediğim birkaç bilgi var. Bu yüzden böyle bir şey yapabilirim. Sizler de bu onlara şahit olun istiyorum. Hemen İncicim de burada. Evet aşkım.
Evet. Sorularını alayım. Sorularını açılım yapalım.
Sorularımı soruyorum. Telefonun sesini şöyle kıstım. Seni bir yandan da ses kaydını alacağım. Sonra dinlemek için.
Tamam. Tamam.
Yaptığımız işle ilgili durum ne olacak?
Bakalım. Ortaklıkla alakalı bir düşünce var mı ya da bir ortaklık durumu var mı bu işte?
Ortağız.
Herhangi bir yok. Ama bu nereden baksan 4 ay devam edecek. Sonrasında yavaş yavaş yükseleceksiniz. 2024 yılında daha maddi olarak yükselim.
Ay hadi inşallah.
Ama onlar yavaş yavaş ilerleyecek. Hani acele etmeyin. Niye olmuyor, olmayacak diye negatif bir şey istemiyorum. Biliyorsun.
Tamam. Şimdi bir de benim YouTube'la ilgili. Yani YouTube, sosyal medya benim yükselişim, benim para kazancımla ilgili sormak istiyorum.
Hemen bakalım. Düşman var. Bir tane kadın çıkıyor. Evet. Bu sosyal medya yüzünden. Şimdi işaret kartı da yan olarak sonra hepsini. Evet. Sosyal medya ile ilgili sen ara ara bir ayrılık mı düşünüyorsun? Artık bırakayım ya başka iş olsun veya da kendi alakalı bir durum düşünüyorsun. Çünkü bir ayrılık durumu düşünüyorsun. Ama bu kısa süreli bir düşünce olarak çıkmış. Bazı kadın var, düşmeni bekliyor. Da sosyal medya yüzünden haberin olsun. Çevrenden yakın insan olabilir, sosyal medya ya da böyle insanlar çok samimi bulmuyormuş gibi yapıp samimiyet göstergesi. Evet. Bunlara ama sana haksızlık yapıp yine gösterdim. Ve yükselimin yavaş ilerliyor. Devam da et. Özellikle insanlar bolluk bereket değer.
Sesin kesildi.
Nereden sonrasını anlamadım.
Bolluk bereket dedi.
Nisan ayına kadar bolluk bereketin açık. Oradan devam et.
Hadi inşallah ya. Peki
Ağrı, midede kasılma, bu gibi durumları yaşayabilirsin. Dikkat et. Biliyorsun aşkım, enerji çalışması veriyorum.
yaptık.
Çakralar görüyorum.
Seninle yaptığımız enerji birkaç ay önce yapmıştık ya, zaten tekrar ne istiyorum yapalım.
Gel bir enerji çalışması
O kadar iyi geldi biliyorsun, bitti. Bir hafta sonra araba aldım.
Evet.
Sana yazmıştım nasıl?
Enerji çalışması zaten senin bilinçaltına Temizliğini yapıyor. Çakralarını temizliyor. Bunu mutlaka al çünkü bu aralar yine sıkıntılı ve dolu gözüküyorsun.
Aşkım bak o zamanlar benim araba alma gibi bir durumum asla yok. Yani kesinlikle yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde biliyorsunuz zaten öyle bir ihtimal yok. Biz seninle çalışma yapıyoruz. Sen hep bana şey dedin ya. Hayatım işte araba hayal ediyorsan arabam kapının önünde, rengini de söyle diyordun. Ve ben rengine kadar söyledim. Ve bak ilginç çünkü asla ev demedim. Hep şey dedim. Benim kırmızı arabam kapımın önünde. Bir hafta sonra araba nasıl aldım bilmiyorum. Hala daha şoktayım ben.
Ya ben de paylaşmıştım hatta öne çıkanlarda var.
Aynen. Gerçekten çok şaşırdım. Hatta bu sefer tekrar istiyorum. Bu sefer de şey mi? Şu YouTube'ların falan biraz yükselsin de yapmak istiyorum.
Yap ama onları yükselmiş gibi, izlenimlerin çok artmış gibi düşüneceksin. Biliyorsun zaten detayları anlatırım sana yine.
Evet ya. Zaten mesela senden beri çok alıştım ona. Sürekli şey diyorum. Ben bunu yaptım. Ben şunu oldum. İşte ben bugün şu kadar oldum. Mesela bunları yapıyorum ve çok etkisi var ya.
Örnek veriyorum, 1 milyon izlenim olmayı seçiyorum. Hani onu seçiyorum diye değişti.
Hmm. Hmm.
Zaten ben biliyorsun şu an para için olumlama paylaşıyorum. 21 günü tamamladıktan sonra
Ben onu yapıyorum. Her gün elime para geliyor. Bak ablamları attım. Ablama, öbür ablama, anneme, eşim hepsini attım. Her gün elime para geçiyor. Yani bir yerden geçiyor. Mesela o veriyor, bu veriyor. Bir yerden bir para geliyor elime. Para akışı var, anladın mı?
paylaştığım şeylerin hepsi zaten kendi hayatımda yapıp denediğim şeyler. Biliyorsun o kadar insan asla yanılacak şeyler paylaşmam.
Evet.
Şimdi de bu bittikten sonra aşk üzerine çok isteniyor. Aşk için paylaşacağım.
Vallahi.
Bir de kişinin kendi olumlaması için paylaşacağım.
Aşkım sen izin verirsen senin Instagram sayfanı aşağıya bırakabilir miyim? Tamam mı?
Tamam aşkım.
Arkadaşlar bakın İnci'nin sayfasını aşağıya bırakacağım. Mutlaka bakın, yani böyle bir şey yok. Ben yani 2-3 haftada bir İnci'ye diyorum, İnci yardım lazım, hemen bir fal bak bir şey. Ve neredeyse çıkıyor. Çok garip. Sen hatta bak biz ortak bir değilken bir iş yapacaksınız falan dedim. Ben hiç umursamadım. Dedim ki ne alaka ya, öyle bir düşüncemiz hiç yok. Ulan biz bir anda iş yaptık.
Aşkım zaten söylediğim şeyler ortamda olan veya da konuşulan şeyler olmuyor genellikle. Sonrası için olacaklar. Bir de özellikle soru cevap yapıyorum ya ücretsiz şeyde, story'de.
Evet.
Orada filan böyle çok aa dediklerin oldu muhabbeti oluyor. Orada da tarot açıyorum çünkü.
Çok ya. Çok ya.
Hani birçok sayfada hep böyle atıyorlar, tutuyorlar da ama bunları böyle açıp açıp söylediğim için genellikle zaten tutuluyor. Emin olmadığım şeyleri de hiç paylaşmam.
Evet.
Ne sana söylerim ne de paylaşırım. Biraz kötü de yorum yapsam, falda çıkanları da söylesem.
Var.
Bu şekilde ilerliyoruz yani biliyorsun.
Ya yok ya, ben yani çok garip ya. Ben mesela anneme falan, benim annem de önceden çok fal bakar. Annem diyor ki hani annem şu İnci'yi bir tanısan diyorum, hani kız çok garip diyorum. Hani ne dese çıkar mı bir insana? Gerçekten mesela ben içgüdülerimden çok senin dediklerine güvenmeye başladım, yemin ediyorum. <laughs> Sen benim içgüdüm gibi oldun.
Aşkım sen her sor bana, ben anlık kart Taşıyorum sana.
Vallahi aşkım çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Yine böyle benim enerjimi yükselttin. Bana çok güzel şeyler söyledin ya.
Şöyle söyleyeyim, enerji çalışması için de haftaya gelebilirsin. Şu an yoğun, doluyum ama haftaya
O olur. Biz pazartesi günü tatile gideceğiz. Bodrum'a gideceğiz. Bir hafta kalacağız. Döndüğümde şey yapalım. Açalım tekrar enerji çalışması ya. Bana inanılmaz iyi hissettiriyordu. Eşim şey diyordu o zamanlar. Niye kapıyı kapatıyorsun? Niye kapıyı kapatıyorsun? Niye sessizsin? Kapıyı kapatıyorum ben sürekli transa giriyorum ya. Arada hep kapıyı çalıyor bana. Selda geleyim mi? <laughs>
gelme, şu an transtayım de.
Çok komik oluyordu ya. Aşkım benim çok teşekkür ederim. Seni çok öpüyorum. Seni seviyorum. Hesabını bırakıyorum aşağıya.
Tamam.
Görüşürüz bir tane.
Teşekkür ederim.
Öptüm, bay bay.
Çok geldik. Bay bay.
Ay arkadaşlar şimdi o kadar böyle iyi hissettim ki size anlatamam. Artık yatacağım. Böyle İnci benim bütün enerjimi yükseltti. Çok aşırı mutluyum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.